Şimdi Dubai gerçekten son dönemde sanki öyle bir hissiyatım var ki benim. Herkes oraya gidiyor gibi ve dört milyon kişi zaten yerleşmiş. Kimler geliyor? Yani bu biraz bence hafif bir endişe oluşturuyor bende. Kaldırabilecek mi? Bu kadar insan gerçekten orada mutlu olabilecek mi? Trafiğiyle ilgili belki bir şey söylemek istersin. Beraber yaşadık. Bu dört milyon kişi kimdir? Ne için gidiyorlar?
Genelden özele gidelim. E, sadece Dubai değil, Birleşik Arap Emirlikleri nüfusu da on milyonu geçti. Abu Dhabi de dört milyon sınırını geçti. Dubai de aynı şekilde.
Hı hı.
E, diğer emirliklerde kalan iki milyonu paylaşıyor gibi düşünebiliriz. Nüfus ciddi anlamda artıyor. İşte senelik ortalamada yüz elli ila iki yüz bin insan göç ediyor aslında bakarsanız. Bunların bir kısmı tabii ki işçi kesimi, yani işte inşaatlarda çalışanlar, ama büyük bir kısmı da kurumsal hayatta çalışanlar veya kendi işini kuranlar veya şu anda çok çok haberlere konu olan özellikle Avrupa'dan göç eden milyonerler. Çok ciddi anlamda bir göç var.
Hı. İngiltere'den de çok var.
İngiltere'den zaten, İngiltere bu arada Dubai'de yatırımcılar ülke sıralamasında ikinci sırada.
Evet, evet.
Yani bu muazzam bir şey. Çünkü ilk sırada Hindistan var. İngiltere'de ikinci sırada. Oradan da ciddi anlamda göç geliyor. Bu da tabii biraz vergisel nedenlerden dolayı.
Evet, kesinlikle. Siz de eğer yurt dışına açılan kapılardan Dubai kapısına özellikle oradan geçmek ve orada yaşam kurmak istiyorsanız Ebru Doğdu Official ve Yusuf Oktay Instagram hesaplarına muhakkak ulaşın. Çünkü güvenilir insanlarla hareket etmek gerçekten çok önemli.